Merhaba, Akıl Defteri'ne hoş geldiniz. Bu videomuzda Redmi Note 9 ailesinin yeni amiral gemisi modeli Note 9 Pro'yu inceleyeceğiz ve rakipleriyle karşılaştıracağız. Yüksek pil ve işlemci gücü ile ön planda olan bu telefonun aslında Note 9S modeli ile olan benzerliği çok fazla. Cihazın kasası, ekran boyutu, işlemci gücü tıpatıp aynı. Peki hangi özelliklerde farklılaşıyor? Özellikle global sürümdeki Note 9 Pro'nun yeşil tonundaki modelinde arka tarafında ufak bir tasarım farkına gidilmiş. Diğer renkler Note 9S ile tamamen aynı tasarıma sahip. Note 9S'nin ana kamera çözünürlüğü 48 megapiksel iken 9 Pro 64 megapiksel çözünürlükte. 9S 18 Watt, 9 Pro ise 30 Watt hızlı şarj destekliyor ve 64 ile 128 GB dahili hafızaya sahip versiyonlarının ikisi de 6 GB RAM ile geliyor. Fakat 9S 64 GB'lık sürümde 4 GB RAM, 128 GB'lık sürümde ise 6 GB RAM'e sahip. Ayrıca 9 Pro'da 9S'den farklı olarak NFC desteği de mevcut. Bu arada Redmi Note 9S ile ilgili detaylı inceleme videomuzu yukarıdaki bağlantıdan izleyebilirsiniz. Peki Note 9 Pro'nun fiyatı ne kadar? 64 GB'lık versiyonu bu videonun hazırlandığı an itibarıyla 3300 TL, 128 GB'lık versiyonu ise 3550 TL Xiaomi Türkiye garantili olarak satın alınabiliyor. Cihazın fiziksel özelliklerine baktığımızda arkasında cam yüzeye sahip olduğunu görüyoruz. Kenar kısımlarında ise metalik görünümlü plastik malzeme kullanılmış. Ekrana fabrika çıkışlı olarak ekran koruyucu yerleştirilmiş ve bu şekilde kullanıcıya da bir avantaj sağlanmış durumda. Telefon 209 gram ağırlığa ve 8.8 mm kalınlığa sahip. Arka tarafta tam ortada dörtlü kameranın bulunduğu bir çıkıntı ve altında LED flaşı görüyoruz. Telefon oldukça büyük bir cüsseye sahip. Pil kapasitesinden dolayı da cihazın biraz ağır olduğunu söyleyebilirim. Ön tarafta sadece kameranın yer aldığı bir ekran deliğini görüyoruz. Parmak izi okuyucu sensör sağ tarafta güç tuşuna entegre şekilde yerleştirilmiş durumda. Hafıza kartı ve çift sim kart çekmecesi solda, 3.5 mm kulaklık girişi, USB Type-C girişi, mikrofon ve mono hoparlör alt kısımda bulunuyor. Cihazın üst kısmında ise kızılötesi ve ikinci mikrofon mevcut. Telefon kutu içeriğine baktığımızda 33 Watt hızlı şarj adaptörü, USB kablo, dokümanlar ve silikon kılıf çıkıyor. Bir Xiaomi klasiği olarak her zamanki gibi kutu içeriğinde bir kulaklık bulunmuyor. Redmi Note 9 Pro 6.67 inç büyüklüğünde, 1080'e 2400 piksel çözünürlüğünde ve 395 ppi piksel yoğunluğunda Corning Gorilla Glass 5 ile dayanıklılığı arttırılmış IPS LCD ekrana sahip. Gönül isterdi ki Xiaomi bu amiral gemisi modelinde AMOLED ekran tercih etsin. Ama bu cihazda diğer çoğu Redmi modellerinde olduğu gibi LCD ekran ile üretilmiş durumda.
Redmi Note 9 Pro'da Qualcomm Snapdragon 720G Yonga seti bulunuyor. Bu Yonga setinde 2.3 ve 1.88 GHz saat hızlarında 8 çekirdekli işlemci ve Adreno 618 grafik işlemci bulunuyor. Cihazda 6 GB RAM mevcut. 64 ve 128 GB olmak üzere de iki farklı depolama seçeneği bulunuyor. Ayrıca 512 GB'a kadar hafıza kartı desteği de var. Redmi Note 9 Pro Antutu 8'den 275.402 puan, Geekbench 5'ten ise tek çekirdekte 570, çoklu çekirdekte 1785 puan almakta. Note 9 Pro'nun kendi segmentinde ciddi rakipleri bulunuyor. Burada rakip olarak Samsung Galaxy A71 ve A80, Realme 6 Pro, Xiaomi Mi Note 10 Lite ve Mi 9T'yi ele alabiliriz. Bu telefonlar arasındaki Antutu sıralamasında Note 9 Pro tam ortada yer alıyor. Sahip olduğu fiyata göre rakipleri arasında işlemci gücünü de baz alarak fiyat performans ürünü diyebiliriz. Hem fiyat anlamında hem de performans anlamında uygun bir tercih olarak öne çıkıyor. Bu arada detaylı karşılaştırma istediğiniz modelleri yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Redmi Note 9 Pro Android 10 işletim sistemini çalıştırıyor ve MIUI 11 arayüzü ile geliyor. Sahip olduğu 5020 mAh pil gücü rakiplerine göre oldukça yüksek kullanım süreleri veriyor. Bu cihazın 10 saatin üzerinde aralıksız oyun süresine sahip olduğunu düşünürseniz farkı daha net anlaşılacaktır. Çok yoğun olmayan ortalama bir kullanımda ise şarjı 2 günü rahatlıkla geçiyor. Note 9 Pro 30 Watt hızlı şarj desteğine de sahip. Yüksek performans gerektiren tüm oyunlarda maksimum seviyedeyken herhangi bir takılma ve aşırı ısınma yaşanmıyor. Zaten bu işlemcinin rakiplerine nazaran etkili bir performans sunması da Note 9 ailesi modellerini cazip hale getiriyor. Kamera tarafına baktığımızda 64 megapiksellik ana sensör gayet başarılı fotoğraflar çekmemize imkan sağlıyor. Buna 8 megapiksel çözünürlüğünde 120 derece ekstra geniş açılı ikinci kamera, 5 megapiksel çözünürlüğünde makro çekim kamerası ve 2 megapiksel çözünürlüğünde derinlik kamerası eşlik ediyor. Ön kamera ise 16 megapiksel çözünürlüğe sahip. Arka kamera ile 4K çözünürlükte 30 FPS, Full HD çözünürlükte ise 60 FPS video kaydı mümkün. Gün ışığında çekim kalitesi gayet başarılı. Renkler canlı ve netlik iyi düzeyde. Gece çekimlerinde de bulunduğu segmente göre fena sonuçlar vermiyor. Sonuç olarak Xiaomi Redmi Note 9 Pro işlemci ve pil gücü gibi teknik özelliklerde bulunduğu fiyat segmentinde başarılı bir model olarak karşımıza çıkıyor. 3000 liranın üzerine pek çıkmak istemeyenler için benzer özelliklere sahip Redmi Note 9S modeli tercih edilebilir. Fakat 64 megapiksellik ana kamera, 30 Watt hızlı şarj ve NFC desteği sizin için olmazsa olmazlardan ise Note 9 Pro modelini rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Fakat bu özellikleri aramıyorsanız aradaki fiyat farkına değmeyeceğinden Note 9S modeli sizin için daha doğru bir tercih olacaktır. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.